Fujifilm'in X-H2S fotoğraf makinesiyle birlikte süper tele objektifi 150-600 mm'de duyuruldu. Bu objektif X-H2S'nin netleme özelliklerini tamamlayıcı nitelikte süper tele bir objektif ve aksiyon fotoğrafları çekmek için tasarlanmış. Yaptığım denemelerde netlemesinin çok hızlı olduğunu görüyorum. Aslında biraz yavaş bir objektif gibi görünüyor. Yani 150 mm ucunda 5.6 ve 600 mm ucunda f8. Ama benim çektiğim fotoğraflarda, kuş fotoğraflarında gündüz çektiğim için fotoğrafları ışık konusunda bir sıkıntı yaşamadım ve f8'de herhangi bir sorun yaratmadı açıkçası. Tabii 600 mm f4'e göre elbette ki net alan derinliği daha fazla f8'in. Ama konuyu fondan soyutlamakta herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Çünkü odak uzaklığı çok yüksek. Filtre çapı 82 mm. Kapağın içinde de yazıyor eğer netleyebilirse. Evet. 82 mm'lik bir filtre çapı var. Objektifin tripod ayağı fotoğrafçıları düşünülerek tasarlanmış. Çünkü şuradaki çentiği görüyorsunuz. Bu tripoda girmesi için yapılmış. Bakın, eğer şunu çıkarırsam görüyorsunuz aynı çentik bunda da var. Bu çentik hazır bunun üstünde olduğu için fotoğraf makinesini tripoda direkt olarak ayağından takabiliyorum. Bu çok iyi bir şey. Diğer objektiflerde, benim kullandığım diğer objektiflerde mesela Canon'un 100-500 objektifinde işte burada görüyorsunuz. Ben ekstradan tripoda takabilmek için bir aparat kullanmak zorundayım. Tripod ayağında herhangi böyle bir çentik falan yok. Sadece bir tane tripod vidası takabileceğiniz bir delik var, o kadar. Objektifin tripod ayağı alıştığımız ayaklardan biraz farklı. İki parçadan oluşuyor. Bir bu halkası var, bir de ayak var. Bu vidayı gevşetip şuradaki düğmeye basıp çekerseniz çıkıyor. Güzelliği, burada da bir tane tripod vida deliği var. Böylece bunu takmadan direkt buradan tripoda bağlayabiliyorsunuz. Bunu Neden isteriz bilmiyorum. Ama böyle bir seçeneğimiz var. Ve <laughs> şurası sanki fotoğraf makinesinin flash yuvasına uyacakmışçasına bir şekilde ama daha büyük uymuyor. Evet, denedik Fujifilm Shop'ta. Uymuyor. Yoksa iki katlı objektif takacaktık makineye. Hem bayonetine hem de flash yuvasına iki ayrı objektif takabiliyor olacaktık. Ama burası <laughs> flash yuvasından büyük olduğu için girmiyor. Takmak için de tekrar burayı sokup tık sesini duyduktan sonra vidasını sıkıyorsunuz. Tabii şöyle şeyler olabilir mi? Bunun kötülüğü ne? Taktıktan sonra bunu unutup, vidayı sıkmayı unutup taşırken basıp yanlışlıkla bütün fotoğraf makinesi ve objektifi birlikte düşürme ihtimali var mı? Evet, neden olmasın ama çok fazla tesadüfün ve çok fazla ihmalin bir araya gelmesi lazım. Onun için bunu takıp sıkıp ve sağlama alıp bir daha da zorunlu kalmadıkça dokunmamakta fayda var. Altında bir tane 1/4 inçlik, bir de 3/8 inçlik, yani monopodların vidasına uyacak şekilde, eğer bir monopoda ki bu tür tele objektifleri herhangi bir kafa olmadan monopoda takarsınız rahat taşımak için. İsterseniz kafaya, isterseniz de direkt olarak monopoda takabileceğiniz vida delikleri mevcut. Ayrıca eğer daha uzun bir bar takmak istiyorsanız, bir şekilde dengeleyebilmek için önüne herhangi bir aparat takarsanız veya arkada fotoğraf makinesine işte monitör vesaire takarsanız ve makine ağırlaşırsa o zaman dengeyi sağlamak için daha uzun bir bar ihtiyacı oluyor. O zaman iki deliği de kullanarak çok daha sağlam bir şekilde ve dönmesine engel olacak şekilde o barı takabilirsiniz. Evet, objektif Fuji'nin kendi dokümanlarına göre 35 mm eşdeğeri olarak 229-914 mm'ye karşılık geliyor. Aslında biz fotoğraf makinesinin odak çarpanını 1.5 olarak aldığımızda 150-600 aslında 225'e 900'e denk geliyor. Ama kendi kullanım kılavuzunda objektifin 229'a 914 mm olduğunu söylüyor. Eğer buna bir de 1.4 teleconverter eklerseniz, işte şu ufacık aleti, O zaman 1279 mm oluyor tele ucu ve çok küçük ve hafif bir pakette 1200 mm'yi geçen bir odak uzaklığına sahip oluyorsunuz. Tabi diyafram f11 oluyor. Ama f11'de iyi ışıkta herhangi bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum. Nereden biliyorsun sorun yaşanmayacağını diye sorabilirsiniz. Çünkü Canon'un 800 mm f11 objektifini bir süredir kullanıyorum. Bu objektife bakarsanız eğer bu 1260 gram 800 f11, şu anda gördüğünüz kombinasyon 1.4 converter ve 150-600 ile birlikte 1279 mm ve ağırlığı 1605 gram artı telekonvertörün ağırlığı, yani toplamda 1650, hadi 1700 deyin. Bu paket bununla aynı diyaframa sahip. Hemen hemen aynı boydalar ve aynı ışığı alıyorlar içeri, tabii ki diyaframları aynı olduğu için. Ama bu 400 mm, 450 mm daha uzun bir odak uzaklığına sahip. Burada 4 tane, etrafında 4 tane odaklama düğmesi var. Bu düğmeler değişik işlevler görüyorlar seçtiğiniz modlara göre. Eğer buradan bakarsanız 3 switch görüyoruz burada. Bunlardan bir tanesi minimum netleme mesafesiyle sonsuz arasında herhangi bir uzaklığa netlesin. Diğeri de 5 metre ile sonsuz arasında netlesin. Minimum netleme mesafesi bu objektifte yine Fuji'nin kendi dokümanlarına göre 2.4 metre. Tabii 2.4 metre sensörden 2.4 metre. Yani bunun sensörü şurada bir yerde. Buradan 2.4 metre. Kendi uzunluğu da en azından bir 50 santim olduğuna göre demek ki cisimlere 2 metreye kadar yaklaşabileceğiniz anlamına geliyor ki bu da oldukça yakın. Gerçekten yaklaşabilirsiniz yani çekeceğiniz cisimlere. Burada otomatik veya elle ayarlamak istediğiniz diyafram switch'i, eğer elle ayarlamak istiyorsanız buradaki halkayı çeviriyorsunuz. Bu da gördüğünüz gibi ses çıkaran bir halka. Bu da daha yakından görebilirsiniz şurada. AFL, preset ve AF diye 3 tane ayarı var. Normalde AF'de tutuyoruz bunu. Eğer AFL'ye getirirseniz Deklanşöre basıyor olsanız bile buradaki tuşlardan birine bastığınız zaman ve basılı tuttuğunuz zaman artık deklanşör netleme yapmıyor. Yani bu tuşlar netliği kilitlemeye yarıyor. Eğer herhangi bir yere netlerseniz deklanşöre yarım basıp ve sonra set tuşuna basarsanız objektif orayı ezberliyor ve daha sonra preset'e getirip herhangi bir zamanda herhangi bir yeri çektikten sonra netliğin nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Bu düğmeye basarsanız set tuşuna hangi mesafede bastıysanız, hangi mesafeye netlediğinizde bastıysanız oraya çok hızlı bir şekilde netliği alıyor. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Mesela benim için bir yuva buldum ve o yuvadan kafasını çıkaran küçük yer sincapları var. Ama çıkıp da ortada koşturan sincapları da çekiyorum bir yandan. Eğer yuvadan yeni bir sincap çıkarsa hemen ona dönüp onu çekmek istiyorum. Netliği hızlı bir şekilde oraya almak istiyorum. Bulunduğum yerden yuvaya nişanlayıp makinamı netliyorum ve sete basıyorum. Preset'teyken fotoğraf makinesi ve objektif normal bir şekilde netlemeye devam ediyorlar. Fotoğraflarımı çekiyorum. İşte ortalıkta ne varsa netlik değiştirip netlik mesafesini fotoğrafları çekiyorum. Sonra yuvada bir aktivite gördüğümde bu tuşa basıyorum. Netliği hızlı bir şekilde yuvaya alıyor ve ben fotoğraflarımı çekmeye devam ediyorum. Bu şekilde bir ayar yapabilirsiniz. Benim verdiğim örnek dışında birçok yerde kullanabileceğiniz çok faydalı bir özelliktir bu. Bütün süper tele objektiflerde neredeyse olan bir özellik ama çok fazla kullanan fotoğrafçı yoktur genellikle. Bir kere AF'de tutup da herhangi bir yer netken başka bir yere çevirip netlemeyi deneyin. Sonra o ikinci çevirdiğiniz yerdeki netliği sete basıp ezberletin. Preset'e getirin. Buraya netken makinanızı döndürüp düğmeye basın. Ne kadar arada büyük bir fark olduğunu göreceksiniz. Yıldırım hızıyla sizin daha önceden ona öğrettiğiniz yere netleyecek. O yüzden bu düğme gerçekten preset ayarı yani oldukça faydalı. Ama birçok fotoğrafçı bunu AF'de alıyor. Ne demek olduğuna bakmaya bile üşeniyor genellikle bu iki tane AFL ve preset'in ne olduğuna ve fotoğraf makinesini bu şekilde kullanıyor. Zoom halkası çok yumuşak hareket eden bir halka. Gerçekten de. Objektifin uzamıyor olması iyi bir şey. Ağırlık merkezi hiç değişmiyor. Elinizde gayet rahat bir şekilde yönetebiliyorsunuz objektifi. Netlik halkası da aynı yumuşaklıkta. Stopu yok. Sonsuza kadar döndürebiliyorsunuz netlik halkasını.
Tabii uzayıp kısalmamasının önemli bir avantajı var. <laughs> Birçok teleobjektifte fotoğraf makinesini ters omzunuza asıp taşırken objektifin akması gibi bir problem bunda yok. Tabii şu bedelle bunu sağlıyoruz. Normal şartlarda eğer objektif uzayıp kısalan bir objektif olsaydı o zaman mesela Canon'un 100-500'ü gibi o zaman objektif çok daha kısa olacaktı. Bakın işte şu anda 100-500 ve 150-600'ü görüyorsunuz. 100-500 çok daha kısa görünüyor ama eğer 500'e getirirsem uzuyor. Bu tür bir tasarımın avantajı ne? Bu tür bir tasarımın avantajı çantanıza koyarken rahat koyuyor olmanız. Çünkü boyu küçük. Omuz çantasına bile sığıyor bu şekilde. Ama bu objektifin aslında tahminen şu boyutlarda falan olması lazım yani. Şu kısım uzayıp kısalıyor olmalı. Objektif bu kadarken tabii ki saklaması daha kolay ama dediğim gibi bunun da fotoğrafı çekerken sağladığı bir rahatlık var veya tripoddayken sağladığı rahatlık var. Çünkü tripodda dengesini sağladıktan sonra fotoğraf makinesinin zoom yaptığınız zaman o denge noktası değişiyor sürekli. Bu da bazı durumlarda makinenin dengesinin bozulmasına neden oluyor. Yaptığım denemelerde objektifin çok hızlı olduğunu gördüm. Kalitesi de hiç fena değil. Fotoğraflara birlikte bakacağız ikinci videoda. 600 mm gibi büyük bir odak uzaklığında, hele ki bununla birlikte 914 mm oluyor bu makinedeki odak çarpanıyla birlikte. Bu kadar büyük bir odak uzaklığındaki bir objektifin bu kadar kolay yönetilebilir olması gerçekten de aksiyon fotoğrafçıları için, yaban hayat fotoğrafçıları için çok büyük bir avantaj. Tabii ki 600 mm işte 914'e denk geldiğini söylemiştim. Çok dar bir görüş açısına sahip. Onun için en büyük problem burada eğer alışık değilseniz nişanladığınız şeyleri kadrajda bulmak. Bu da biraz antrenman gerektiriyor ama önce 150'de bulup sonra 600'de yaklaşmak da bir taktik olabilir. Bir süre sonra zaten alışıp bakar bakmaz bulmaya başlıyorsunuz ama işte kuş gibi kaçan şeylerin, çok rastgele hareket eden cisimlerin önce 150'de bulayım sonra 600'e getireyim deme şansınız olmadığı için 600'de bulmayı öğrenmeniz gerekiyor mutlaka. Bu da dediğim gibi tamamen pratikle alakalı bir şey. Objektifin Tripod ayağında işaretler var, görüyorsunuz. Neresi tam düz, buna getirebiliyoruz. Düz olan, yani tam yere paralel olduğu zamanki bu işarette herhangi bir oturma, bir tık şeklinde size tamam hizaladın diye bir geri bildirim yok. Aynı yumuşaklıkta dönmeye devam ediyor. Tam 90 derecede de böyle bir işaret olmasını isterdim aslında. Yani fotoğraf makinesini tam yan tuttuğumda da anlamak için bir işaret olmasını beklerdim ama sadece yere paralel tuttuğumda bir işaret var. Askı için iki tane halkası var. Bu iyi bir şey. Aslında gerek var mı diye düşünüyorum çünkü objektif çok hafif. Yani çok hafif değil ama boyutuna göre çok hafif. Odak uzaklığına göre çok hafif. Onun için fotoğraf makinesinin önünden sallandığı zaman genellikle objektife bu tür askılı takmanın nedeni omzunuzdan fotoğraf makinesi sallandığı zaman çok ağır objektifin bayonete zarar vermesi. Onun için daha çok objektifin üstündeki askıdan omzunuza asarsınız. Ama bu objektif hakikaten makineye zarar verecek <laughs> kadar ağır değil. Onun için çok büyük ihtimalle bu makinenin bayoneti bu objektif kaldırmaya yetecektir. Tabii ki işte bir yere çarpma durumunda veya ani bir hareket durumunda yine de tedbirli olmakta fayda var. Eğer bu objektifi alırsanız ve omzunuza asarsanız buradaki askılara askısını takıp, ki Fuji'yi takdir ettiğim yanlardan bir tanesi çok kaliteli askıları. Onları takıp objektiften omzunuza asmayı deneyebilirsiniz. Gelecek videomuzda 150-600'ü arazide test ettim. Nasıl sonuçlar çıktı? Acaba X-H2S ile iyi bir ikili oluşturdular mı? Fotoğraflar yeterince keskin mi? Kuşları takip etmekte başarılı mı? Bunların hepsini göreceğiz.